Merhaba arkadaşlar. Barış Yayınları fonksiyon fasikülünden güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Birebir örtenlik ile ilgili sizlere yorum yaptıracak güzel bir soru. Bu TYT, AYT'de çıkabilecek tarzda denemelerde vesaire karşınıza çıkabilir. Sınavda da çıkmasını beklediğim bir soru. AYT kısmında böyle yorum yaptıracak bir soru. Bakalım soru bize ne soruyor? Bir videoyu durdurun, bir kendiniz önce çözmeye çalışın. Ondan sonra yorumu dinleyebilirsiniz. Bakın diyor ki A, B, C, D ve C, D, A, B 4 basamaklı, A, B ve C, D 2 basamaklı doğal sayılardır. Ve 4 basamaklı doğal sayılardan 2 basamaklı doğal sayılara tanımlı f fonksiyonu. 4 basamaklı doğal sayılardan 2 basamaklı doğal sayılara tanımlı f fonksiyonu nasıl tanımlanmış? A, B ve C, D sayılardan küçük olmayanı biçimde tanımlanıyor. Yani küçük olmayanı demek ki büyük olanı olarak tanımlanıyor. Bize bir örnek vermiş. F 18'e 17 iken 18, F 58'e 58 iken 58. Ya da şöyle mesela diyelim F 81'e işte 17 iken 81, F 17'ye 81 iken 81 olarak çıkacaktır. Bu yüzden öncüllere baktığınızda ilk birinci öncül dikkatimi çekti. Birebir olmadığı kesindir. Çünkü dikkat edin, ikililer olarak seçtiğiniz zaman şöyle göstereyim. Mesela 81 ile 17'yi seçtiğiniz, 81 ve 17 dediğinizde 81 çıkıyorsa, yine 17 ve 81 dediğinizde 81 çıkıyorsa bakın görüntü hep aynı. Birebirlik neydi? Birebirlik bir fonksiyonun tanım kümesindeki her bir eleman görüntüsü diğer elemanların görüntüsünde farklı olacaktı. Bu yüzden bu görüntü farklı olmadığı için birebirliği konuşamayız burada. Yani birebir değildir kesinlikle. İkincisinde diyor F A B C D eşittir F C D A B. Evet, bu daima doğrudur. Çünkü dikkat edin, burayı A B, burayı C D desek, mesela burada da C D A B desek bakın hep ikili şeklindedir. Sonuç ikisinde de aynı çıkmıyor mu? Yani siz bunu mesela diyelim F 75'e işte ne seçin? Mesela 23 seçin. Burada da F 23'e 75 seçin. Sonuç ikisinde de 75 çıkacaktır. Yani yerleri değiştirdiğinizde yine sonuç aynı çıkacaktır. O yüzden bu daima doğrudur. Üçüncü öncül f fonksiyonu örtendir. Örten midir? Şimdi örtenlik neydi? Bir fonksiyonun değer kümesindeki her eleman tanım kümesindeki en az bir elemanla eşleşecekti. Ve değer kümesinde boşta eleman kalmayacaktı. Şimdi bunu nereden şey yapacağız? Yorumlayacağız. Bakın bize şurada diyor ki 4 basamaklı doğal sayılardan 2 basamaklı doğal sayılara tanımlı.
Şimdi burada benim tanımladığım sayılar ne? Kümem benim iki basamaklı sayılar. Değer kümesindeki elemanlar 10, 11, 12 nokta nokta 99'a kadar olan iki basamaklı doğal sayılardır. Bu benim değer kümemdir. Şimdi tanım kümesi ne? 4 basamaklı bütün doğal sayılardan bahsediyor. Şimdi 4 basamak mesela bir küme çizdi, küme aldınız. Burası AB olsun. Bu f fonksiyonudur. Burada 4 basamaklı tüm iki basamaklı 4 basamaklı tüm doğal sayılar yer alıyor. Burada ise 10, 11, 12 nokta nokta 99'a kadar olan doğal sayılara yer alıyor. Tabii ki de buradaki bütün elemanlar burayı kapsıyor. Burayı örtüyor. Ve dikkat edin, burada boşta eleman yok. Aynı zamanda burada değer kümesindeki her bir eleman tanım kümesindeki en az bir elemanla eşleşiyor ve dolayısıyla bu bir örten fonksiyondur diyoruz. O yüzden 3. öncül de doğru olacaktır. O zaman bizim cevabımız bu durumda E seçeneği olacak. Güzel bir yorum sorusuydu. Bakın dikkat edin, şuradaki bilgi eğer ki 4 basamak, eğer ki doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı deseydi bu örten olmayacaktı. Çünkü değer kümesindeki elemanlar dışarıda kalabilirdi. O yüzden şuna dikkat ederseniz 3. öncül de doğru olacaktır diyoruz ve burada videoyu bitiriyorum. Bir başka güzel sorularda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.